Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MetinLord ve bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Age of History ikide Ankara serisiyle karşınızdayım. Normal Age of History ikide Ankara yok, modlu bir şekilde girdim ve Ankara Devleti ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün abi yıl bin iki yüz doksan dokuz. Ben size map'i biraz göstereyim. Şu an sadece Ankara Beyliği olarak oyundayız. Tabi devlete dönüştüreceğiz, o ayrı. Solumuzda hemen Osmanlı var. Üstümüzde Bizans İmparatorluğu var. İlk öncelikle hedefimiz Türkiye sınırlarını geri almak. Ardından Arap Yarımadası'na ve Avrupa'ya doğru yayılmak arkadaşlar. Yalnız dostlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kanalım yeni dostlar ve yardıma ihtiyacım var. Destek olursanız çok mutlu olurum. Abi şimdi burada da ordumuz var, burada da ordumuz var. Çok ordumuz yok ama olsun. Hedef savaş ilan edelim o zaman. Osmanlı, özür dilerim. Osmanlı artık Ankara toprakları altında arkadaşlar. Şimdi mesela arkadaşlar durumumuz hiç iyi değil Ankara Beyliği olarak. Dur ben Ankara'nın ismini değiştireyim. Buraya Ankara diyor ya, Ankara Beyliği yazalım şimdilik. Çünkü e, büyük bir yer değiliz. Hocam tamam, şimdi buraları aldık. Ee, burada biraz eyalet istikrar yapacağız, onlar ayrı. Biraz ekonomiyi güçlendirmemiz de lazım. Şimdi arkadaşlar Germiyanoğullarına gideceğiz. <laughs> Gireceğiz de savaş açacağız. Aa, hepsini alamıyoruz. Hamidis, Hamidis, Hamididis varmış. Hamididis. O ne lan? Hadi oraya da savaş açalım. Hemen savaş açıyoruz. Saruhan Oğulları Beyliği'ne savaşımızı ilan ettik. Oğlum niye yüzer yüzer gönderiyor bunu? Şimdi Karahanlıların içinden geçeceğiz. İçinden geçeceğiz arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun. Bizde. Hepsini alabiliyor muyuz? Hepsini aldık. Hepsini aldık. Yani. Ben alacağım orayı. Heh, aldım. Anladınız. Bunlar şimdi niye böyle yaptı? Başkenti verdik. Ankara serisi yapıyoruz. Ankara yok. Abi <laughs> bu kadar saçma bir şey tarihte görülmedi. Ankara serisi yapıyoruz ama Ankara yok. Ankara serisi yapıp da Ankara'sı olmayan olur mu ya?
Oğlum ölseniz artık be. Heh, Ankara'yı geri aldık, tamam şükür ya. Valla gerildim, şimdi geri geliyor. Dur hocam, bu iş böyle olmayacak, biz barışalım. Oğlum Trabzon İmparatorluğu'nun niye orada toprağı kalmış? Ben bu toprakları da aldım. Ya bir durun be. Asiler kim oğlum? Abi bunlar biraz fazla büyük. Bu Ertena'yı alacağız ama. İlk önce Bizans'ı alacağız. Sonra Ertena'yı alacağız. Rahat olun bende. O zaman, o zaman şimdilik videoyu bırakalım arkadaşlar. Bırakalım ne? Arkadaşlar şimdilik videoyu bitiriyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.